Değerli basın emekçileri, değerli hayvan hakları savunucuları, bir kere daha yan yanayız. Ama bir dahaki sefere gerçekten bu yasayı iptal ettirmek, can dostlarımızın yaşam hakkını savunarak bu yola düşmüş olanlar olarak kazanacağımıza inanıyorum. Çünkü bu ülkede AKP rejimi bütün halklarımıza umutsuzluk yaymaya çalışıyor. Her gün canları katlederek hayvan hakları savunucularına bu yasayı geri çektirmeyeceğine inandırmaya çalışıyor. Ama biz bu mücadeleyi kazanacağımıza inanıyoruz. Çünkü hayvanlarla ilgili, can dostlarımızla ilgili Özgürlük Manifestosu'nu biz yazacağız. Çünkü biz eşit ve özgür yaşamı savunanlarız. Nasıl ki Halkların Demokratik Kongresi deki arkadaşlarımız doğa hakkını savunduğu için, hayvan haklarını savunduğu için, işçi sınıfını savunduğu için gözaltına alınıyor. Biz de can dostlarımızı savunmak için her şeyi, her türlü bedeli göze aldığımızı bir kere daha gösterdik. Bu ülkede Osmaniye'deki gibi, Niğde'deki gibi, Gebze'deki gibi, Hekimbaşı'ndaki gibi hiçbir canın katledilmesine izin vermeyeceğiz. Yan yana durduğumuz koşullarda AKP rejiminin bu baskıcı politikalarına karşı ancak mücadele edebiliriz. Ancak yan yana durduğumuzda hiç kimse bizi korkutamaz. O yüzden sokaklardaki can güvenliğimizi tehlikeye atanlar o Güvenli Sokaklar Derneği'dir. Necla teyzemize hedef gösteriyorlar. Sosyal medyada yakın diyorlar. Eğer bizden biri eşit ve özgür yaşamı istediğini söylediyse, işçi sınıfını savunduğu için gözaltına alınıyor. Ama bu ülkede biri bir insanı yakın dediği için kin ve nefret suçlamasıyla gözaltına alınmıyorsa demek ki evet, önce sokaktaki canlara düşman kesildiler. Şimdi onları koruyanlara düşman kesiliyorlar. İşçi sınıfına düşman kesiliyorlar. Kadınlara düşman kesiliyorlar. LGBT artılara, Kürtlere, AKP rejiminden yana olmayan herkese düşman kesiliyorlar. O zaman demek ki biz yeryüzünde özgürlüğü savunurken eşit ve özgür yaşamı savunmalıyız. Tek başımıza kurtuluş olmadığını görelim. Ya hep birlikte ya hiçbirimiz. Yaşasın özgürlük.
Faşizme
Ya hep beraber, ya hiçbiri.